Bu kıyafetimizde portakal çiçeği kullanıldı. Endemik bitkilerimizden Mersin bölgesine ait kantron çiçeği çalışmamız.
Bu festivalimiz Toroslar Belediye'mizle birlikte gerçekleştiriyoruz. İğne oyası kültürünün tanıtımını bu vesileyle genişletmiş oluyoruz.
İğne oyasının özü kadının söylenmemiş sözüdür. Binlerce yıldan beri atalarımız duygularını, düşüncelerini motiflerle ifade etmişler. Kilimlerde, iğne oyasında, efendim ya ürettikleri tüm ürünlerde motiflerle ifade etmişler. Bizi biz yapan temel değerimiz, kültürümüzü binlerce yıl öteden bugüne taşımışlar. İğne oyası gibi eşsiz eserler ortaya koymak çok kıymetli, çok önemli. Biz bir oldukça, beraber oldukça güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz.